Bak rakip takımlara duyurulur arkadaşlar. Şuraya geçerseniz şu sarının sağ tarafına sıkıntı.
Ne zaman manuel pozu yapıyoruz?
Bizim de çizgimiz var. Onu ne yapacağız?
Aaaa!
Aha. Geldim geldim geldim.
<laughs>
Nerede?
Bu evde gel.
Watch out!
Olduğum evde mi?
Senin var ya babana müjdeleyen doktorun bacısını sikeyim.
Yaktım herhalde.
Watch out!
Dur.
Üç kata çıkma, bomba atacağım, alacağım onu, alacağım onu, alacağım onu.
Lan kendime attım.
Çıkma çıkma, düşecek bombaya, düşecek bombaya.
Çıkmıyorum.
Benim.
Niye düşmüyor amına koyayım?
Çık çık çık, tek tek öl. Canı çok az, canı çok az, bir sürü bomba atalım.
Gel.
Çık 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 çık. Yaktı kendisini mi yaktı o?
Evet amına koyayım.
Evet evet evet.
Bekle, bitireceğim ben onu şimdi. Amına.
Evde fare mi arıyoruz amına?
Evin içinde değil mi Archon?
Evet.
Geldi.
Lan!
Nerede?
Ne?
Bu evde, bu evde, bu evde.
İnin arabadan.
Kanka.
Ne salak insanlar.
Üstü çıkıyor.
Hangi üstte? Sağ üst mü?
Arkasına geç.
Gel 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 vuralım direkt.
Watch out!
Tamam sen arkasına geç.
Benzinim bitti, Allah kahretsin. Ben ne kadar şanssız bir insanım ya.
Biz Oski'ye dümdüz girdik.
Üstünüzde mi?
Gel gel gel. Oski gel.
Dibimizde.
Benzin basıp geliyorum.
HS'si var Oski.
Benzin bitti, Allah kahretsin.
Sizi sikeyim.
Aa öldü.
Sizi sikeyim.
Bak bu.
Sen başka bir yerden mi yedin ya?
Araç kendine kadar öldü kanka. He ya, şu karşı evde ya.
Aa aşağı evlerde.
Evet evet evet. Aşağı dağda da var.
Tamam aldım ben evden tepesini.
Aa, evler diyorum.
Yekta dağına yüksel, dağda adam var.
Dağdalar.
O arabalar var ya.
Yekta sana geliyor.
Mert korursun herhalde.
Evet evet korurum. Oynayamazlar size.
Görüyorsun Archon aslında.
Şunu altıyı bekle göreceğim.
Karşı bomba var elimde.
Mert iyi koruman lazım. Biraz vurdum ha.
Vurdum vurdum vurdum.
Vurursunuz aslında, Mert vurdu biraz. Vay Mert kafan.
Çok yine çok vurdum. Yine <laughs>
Ne koyayım. Gözümün borcunu ver amına koydum.
Hayır bir 4 var ya, bir açtım scope adamın götüne kadar girdim ya.
Oski.
Bu TeamSpeak'i at da seni bilinçlesin millet amına. Nasıl atayım bak.
Burayı keseceğim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kayıt alamamışım. Kilo aldı.
Oğlum yanlışlıkla oldu amına koyayım. Sağ ev boş. Durdum burada.
Sağ boştur ya, bunlar soldaydı full.
Bomba çektim.
Bomba çek.
Ben de sollu gidiyorum. Açı alacağım bunlara. Bir açıyla bitiririm ben bunları.
Ama arka var bak, arka var, dikkat et.
Arka nereye?
Burası var.
Marked a location.
Bura.
Aa.
Aldım bir.
Çok iyisin.
Aa.
Aldım bir. Aa baydım bir. Kaç tane baydım amına koyayım?
Bitti mi?
Bir daha alacağım. Aldım onu da.
Bitti.
Ne diyorsun ya?
Temelli mi?
Evet bitti tamamen. Arabadan uzak durun, patlayabilir her an.
Ne diyorsun ya?
Bak şurada.
Bu kulübenin arkasında galiba adam. Ama gözükmüyor.
Aynen hamsi bıraktı götünü.
Burada biri var.
Kitleri salsanıza ona.
Kitlerim salak.
İçeri çıkarıyorum. Aa.
Oğlum burada fight var. Burada fight var. Kanka oynayak bunlara. Fight var. Evden haklar var.
Bekle oğlum, bekle lan.
Alan ortası lan kardeş.
Ben kitleri alacağım.
Nasıl bir screen? Ne yapacaksın? Kit mi atacaksın bir screen?
Oo sağ geldi.
Evet. Çok kitim oluyor ya bunları alsam. O 7 kit atıyor.
Ölüyordun lan Orçun.
Narko gel.
Ne diyorsun ya? Oynuyoruz mu? Nereye gidiyoruz amına koyayım?
Kitimi attım ya, moralim bozuk. Buggy mi aldınız lan?
Kanka orada kavra çektim ya.
Cezalandıracağım seni.
Ne diyorsun ya?
Aa, evden UMP var la
Punishment.
Araba oynuyor. Araba oynuyor.
sağlı.
Buraya doğru araba oynuyor. Çık direkt çık.
Ben de oynadım, hayırdır.
Sen o kadar hareket etmeseydin oğlum Yekta'yı da supportlarsın.
Hamsi yakın mı sana?
Hamsiye geldi.
Dibimde. Kanka dip dibeyiz var ya böyle.
Geliyorum. Uçsam vurabilir misin
Sen git, sen git
Aa,
onu?
bakayım.
uçmadın mı?
Hala uçar söylür o kanka.
Çok kötü attım ya.
Bagi oynadı buradan bir tane daha.
Dibinde uç uç ya uç, hiçbir şey olmaz.
Geç kaldım.
Bagi oynadı Hamsi buradan.
Tamam.
Gidiyor.
Beraber oynayın oğlum bir tane adamı.
Aa baydı. Okey.
Ananı sikeyim.
Ağzıma attı. Finish onu.
Uzaktaki nerede?
Kayalarda.
Şurada mı?
Evet evet aynen o kayada. O kayada.
Aa. Değmedi mi lan onlar Orçun?
Onun, onun beynini alabilir miyim ya?
Yemedi. Nereden sıkıyor?
Sağdaki kötü nereden atıyor? Aa.
Bekle.
Solda.
Bakarsa vurdum.
Soldaki ne KNT var Mert'ten, soldakini vursana.
Gelsin VS amına koyayım TDM. Oğlum arkamızda gelecek la bize. Ulan. Bakmıyor bana ya. Beklesene ben. Yekta sana bakıyor değil mi o çocuk?
Ha, ben şu an ona bakmıyorum ama. Daha bagi yüzünden var çocuğa rahat rahat sprey atamıyorum ya.
Rahat olun ben çözeceğim.
Oğlum bunlar kime sıkıyor?
Arkalandım bunlar.
Ben bunları arkalarım aslında ya. Ben evlere giriyorum, evde adam yok ki zaten.
Evde yok aynen.
Orada durdu ha sanırım adam Archon.
Bir dakika.
Bagili.
Burası smoke'lu amına koyayım.
Bende smoke gözükmüyor amına.
Ya birader saplayacağım şimdi senin kanetini ha. Göremiyorum da çocuğu.
Ananı avradını. Hadi. Sen mi ben mi?
Çok kötü ya.
Yerin kötü mü? Evdesin sen.
Yok lan öyle değil yani. Vuramadım ondan dolayı.
Sen mi ben mi?
Göstermez ki.
Korktu zaten. Biliyor benim olduğumu.
Ona ben bir nade atacağım şimdi, izle bak.
Çok mu iyisin acaba?
Oğlum bu ev hala smoke. Oğlum şu smoke değil mi amına?
Ananı sikeyim oymuş.
Yekta abi.
Mert oymuş bu arada.
Bu arada oymuş amına koyayım. Birini daha baydı lan. Ama bu tablet herhalde ya.
Aa, arabalar geldi ha. Ne bahane mi bulacaksın cidden hemen?
Kal orada, kal orada, kal orada. Emesim niye çıkıyor la benim?
Sanki tabletten ne alaka?
Alandayız. Hayır, tabletin eğimi daha iyi ya. O yüzden. Anlatabiliyor muyum abi?
Mert sana bu kar attı büyük ihtimal.
Vallahi aynen inşallah çıkarız ya Gökbay. Sesini kapatayım.
Neye çıkıyor?
Watch out!
Mert de adam biri inecek.
Yattın mı sen amına koyayım? Baba ben de yattım.
Oha SLR.
Nerede oğlum o dağdaki?
Orada adam var mı?
Bakalım SLR'ın hakkını verebileceğiz mi?
Sıkıyor işte oradan.
Watch out!
Alt ev la o. Oskan alt evde amına koyayım.
Bak altadan gözükmüyor.
Abi senin vurduğunun mavi kıyafetin vardı. Masmavi böyle. Dalgıç kıyafeti midir nedir?
Bakmadım ki. Naktı kanka o. Bakmadım.
Yok Mert tepede, o tepede. Burayı ev göremez yani burayı.
Oğlum tepede kulübenin içi... Oğlum nereden sıkıyor o zaman o amına koyayım?
Bilmiyorum, anlamadım ki.
Bence aşağıda çünkü tepe sesi gibi geliyor ama aşağıda adam.
Marked a location.
Bak aşağı smoklanmış.
Watch out!
Siz en son bana mı geleceğiniz? Dağda mı kalacağınız?
Geliriz. Biz alanız yine burada ya. Tamam evde Mert o. Çıkacaklar ha. Support koyup çıkacaklar. Support koyup çıkacaklar. Mert bunlar low'umuzu oynayacaklar şimdi. Onların arabası yok. Koşacaklar.
Koşuyordu zaten biri.
Bekle kimse koşmuyor amına koyayım.
Bir tanesi aşağı atlayıp koştu.
Hamsi senle bizim aramızda 400 metre var amına.
Arkadaşlar bu smoke'ları buraya atıp buradan koşmayacaksan niye atıyorsun bu smoke'ları ya?
Sol evlerden bahsetmiyor musun?
Mert yolda biri var.
Çok öldü. Güzel. Nerede o? Alan öldü amına koyayım. Oğlum alana bayıldı o.
En sağ duracağım ya şurada.
7 kişi kaldı.
Üçü biziz, 4 kişi kaldı. Yemiyor ki. Buggy nerede?
Hamsi onları güzel bir arkalayabilirim. Bir saniye.
Düştü.
Aa düştü.
Enemies ahead! Watch out!
Burada da var.
Solda.
Şuraya gitsene. Bire bire gir.
Enemies ahead!
İçeride gitsene.
Supportla kanka.
Watch out!
Şu şeye gir.
Bomba atıyorum oraya bir tane.
Lova gir. Lova gir. Oğlum sola değil sağa. Arço.
Ne? Sağ mı?
Sağa sağa yanlış yere gidiyor evet. Vuralım, diğer ikisi de solda. 2 ikiler.
Girdim lova.
Gir gir.
Hayır o hala baygın baygın bir. Baygın.
Bitti.
Bitti tamam, ikisi de solda.
Bakacağım, bir baksana yine bana.
Ha şurada bir yerde büyük ihtimal.
Watch out!
Bir buggy ile iki kişi gidiyorlardı.
Bizim bıraktığımız tepe Mert bıraktığımız tepe Mert bıraktığımız tepe.
Ha tepeye çıkmışlar.
Geliyorum geliyorum, ezeceğim onu. Drive bike.
Yemiyor lan.
Amına drive bike.
Aa alana gitti ya.
Aa lan öldü.
La yemiyor hiçbir şekilde.
Canı vardı.
Ölseydim be kardeşim. Neden ölmüyorsun ya? Oğlum çok iyiyiz lan amına koyayım ailecek.